Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, burası Teknoloji Dersleri. Bugün çok güzel bir video ile birlikteyiz. Bugün elimde ViewSonic M1 var. Bugün bunu kutusundan çıkaracağız ve size kutu açılışı ve ilk izlenimler videosu çekiyorum şu anda. Kargodan geldiği şekilde duruyor gördüğünüz üzere ve de hemen videoya geçiyoruz. Kutuyu kutusundan çıkaracağım ilk kez. Oo, çıkıyor. Çıkıyor. Evet, projektörün kutusu böyle. Bunu da açalım. Oo, bunu nasıl bantladıysalar artık hiçbir yerine açılacak yer yok. Bu da açılıyor. Plastik tarzı bir şey daha görüyorum. Evet. Şurayı da kessek aslında çok iyi olacak. Bir patlatılan şeylerden daha. Evet, hazır mısınız? Açıyorum. Evet, şunu da çıkardık. Lamp Free Pocket Cinema M Series. Yani ben çok beğendim. Hemen çıkarıyorum. Yanlardan kesiyoruz. Kestik. Arkadaşlar çok güzel. Premium gerçekten. Bu arada bunun fiyatı da 1300 lira civarı bir şey aldık arkadaşlar. Gayet iyi bir şey. Kutusu çok güzel. Buradan ne çıkacak? Oo, projektör bu kadar küçük bir şey miymiş? Geliyor, hazır mısınız? Of. Oh my god diyorum ya. Micro USB ile şarj oluyor. Biraz şarj edeceğiz arkadaşlar bunu. Evet, altında bir şeyler daha var. Bir kullanım kılavuzu, kitapçık. Biraz aksesuar çıktı. Yeşil kısmı görüyor musunuz arkadaşlar? Onu değiştirmek için hemen açayım. Sarı ve gri çıktı. Rengini de kendimiz ayarlayabiliyoruz. ViewSonic efsane bir ürün yapmışsın. Ben böyle beklemiyordum. Çok güzel. Bunu böyle takabiliyorsunuz. Tabi altındakini çıkarıp. Micro USB kablosuna bakıyorum. Bence güzel. Bir micro USB'ye göre gayet kaliteli bir kablo. Açtım. Şöyle bir şey. Uzunluğu 1 metre vardır. Sesi de JBL veriyor. Ve bir de kumanda arkadaşlar. Evet, başka bir şey çıkmadı kutunun içinden. Zaten daha ne çıksın. Ben bunu test edip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, açıyorum şu anda. ViewSonic. Evet, buradan hemen movie seçiyorum arkadaşlar. Bu arada kendisi yamuk değil, kendi açınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ondan dolayı ben kendim biraz yamuk tutuyorum şu anda. Yani projeksiyon öyle bir şey yok. Ben açıkçası beğendim. Kaan'a giriyorum. Mesela arkadaşlar en son attığım videoyu şu an buradan izleyeceğiz ve bakalım projeksiyonun sesi ve görüntü kalitesi nasılmış, size onu göstereceğim. Evet, bu video toplu kutu açılışı ve başladı.
Kırdı bazı, kırdı bazı, kırdı bazı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, burası Teknoloji Dersleri. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün elimde bir sürü teknolojik ürün var. Onların hepsini tekrardan kutusundan çıkaracağız ve size bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like da kısmı şurada. Like da kısmı şurada. Yorumda yazabilirsiniz. Aklınıza takılan soru varsa cevaplıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Biz bizeyiz burada. O zaman ilk ürünümüzle başlıyoruz arkadaşlar.
Alışkınsınız arkadaşlar, bu kutuya bir tane Galaxy Buds hemen çıkarıyorum. Kulak uçları var. Yanında şarj kablosu var. Ve de Galaxy Buds'ımız. Geçiyoruz. Devam ediyoruz. Diğer ürüne geçelim. Evet. Bunu daha yeni aldım. Dün kargodan geldi. Bir USB çoklayıcı Baseus marka arkadaşlar. Gayet kaliteli duruyor bir USB çoklayıcıya göre. Bakın. Ben çok beğeniyorum bu ürünü. 3 tane USB 3.0 girişi var. Şöyle 2 tane burada, 3 tane burada giriş var. Bunlardan mavi olanlar USB 3.0. Şunlar yani gri olanlar ise USB 2.0 arkadaşlar. Aralarında ne fark var? USB 3.0 5 gigabit'e kadar arkadaşlar veri aktarımı yapabiliyor. USB 2.0 ise 480 megabit'e kadar arkadaşlar. Biri 5 gigabit, diğeri 480 megabit. Dağlar kadar fark var yani. Bu arada bu videoda sadece yeni teknolojiler yok. Eski teknolojiler de var. Mesela bir tane Nokia fiziksel klavyeli bir telefon. Eski telefon. E serisiymiş bu arkadaşlar. Şurada aynası var. Böyle kendimi görebiliyorum. Şurada 3.2 megapiksellik bir kamera ve flash'ı var. Gayet güzel bir telefon. Micro USB ile şarjörde jack girişi var ama 3.5 milim değil ne yazık ki.
Evet arkadaşlar, projeksiyonun özelliklerini bence anlamışsınızdır. Yani ses kalitesini, görüntü kalitesini, teknik özelliklerine değinmiştim. Adı ViewSonic M1 Mini. Evet, ben şu anda yapacağım işleri izleteceğim videodaki hard diskten yaptım arkadaşlar. Ama sizin hard diskiniz yoksa ya da USB'niz yoksa ya da sürekli yanınıza taşımak istemiyorsanız, oraya film falan indirmek istemiyorsanız, telefonunuzu yansıtmak istiyorsanız bunun da çaresi var arkadaşlar. Bir tane anycast almanız lazım. Anycast'te 70 liraya falan bulabilirsiniz. Anycast nedir? İkili girişi oluyor arkadaşlar. Yani bir tarafı USB Type A, yani normal USB, diğer tarafı HDMI. Onu projeksiyona takıyorsunuz. O bir Wi-Fi sunuyor arkadaşlar. Onu evinizin Wi-Fi'ine bağlıyorsunuz ve telefonunuzun ya da herhangi bir cihazınızın ekran yansıtabileceğiniz ekranını projeksiyona yansıtabiliyorsunuz ve sadece Android'lerde değil, iOS cihazınızda da Anycast'i kullanabiliyorsunuz. Yani telefonunuzu Apple TV olmadan projeksiyona yansıtabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şey. Eğer telefonunuzu yansıtmak istiyorsanız da o ürünü almanızı öneririm ben. Bu video da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada iki kanalı ziyaret etmenizi isteyeceğim. Birincisi KaMetAlDe Kuzenler, kuzenlerimle olan kanalımız. İkincisi de Demirhan'ın kanalı Winner Tako. O zaman ben kaçar.